Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar Kozan. Bugün sizinle beraber Farming Simulator'a devam ediyoruz. Laf fazla uzatmak istemiyorum. Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şurada bir TikTok, Instagram var, takip etmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. En son bildiğiniz gibi ekini satmıştık, gelmiştik. Hemen şunu takalım ve gidelim. Daha doğrusu gidelim dediğime bakın. Tarla dibimizde gidelim diyor. Şunu sona ayarlayalım. Şimdi tarla süreceğim. Hop. Üf be, çıkan toza bak. Yeah, come on. Hop hop. Hop. Tarladan çıkmadan ke. Böyle ara ara yapacağım. Ortalarında hemen sürüp geçeceğim. Ya da bunu tırmığı satıp yeni bir tane tırmık alırım. O belli olmaz. Bakayım. Bunu kaç milyara satıyorlar. Güzel paraya he satayım. Kendime yeni bir tane alayım. Çünkü bunun olacak iş değil. kırk bin T L. Bunu on iki bin T L veriyorlar. Satalım gitsin. yetmiş bin oldu. Şunu hemen alalım. otuz bin de yanımıza kar kaldı. Şimdi gidelim ve yeni aletimizi alıp gelelim. Hem o daha kolay yapar. Büyükçe. Hop, açalım haritayı. Yandan gidelim ke. Hop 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 hop. Traktöre bak ya, ne garip bir traktörmüş. Yeşil. Hiç sevmem dermişim. Nerede ya bu? Ben nereye gidiyorum? Şu yoldan çık git. Bilseydim öbür yoldan gelirdim. Şimdi yeni makinemiz bize hayırlı olsun. Şimdi tırmığımızı alıp gideceğiz. Tarlalarımızı sürüp ekeceğiz. Daha sonra biçerle kıygıdı kıygıdı anca biçecek. Daha sonra yeni traktörlere geçeceğiz. Çünkü bu traktörle hiç gitmiyor. Şunun tipe bakın. Araba. Evet, yeni aletimiz burada bizi bekliyor.
Gel bakalım buraya. Bu traktör seni çekecek mi o belli değil. Alalım. Şuradan çıkabilir miyiz? Depoyu fullemeyelim. Ben sadece buradan çıkmak istiyorum. Heh. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Şu yolu takip edelim. Kaç kenarı. Traktör uçmaya başladı. Oo. Eve de geldik ya. Şimdi bir tarla süreceğim. Bu bir de büyük ya, daha kolay sürer ki. Evet. Şimdi geçelim. Allah. Çarptık. Seni değiştireceğim traktör. Ya boz. Orada otuz göster diyor. Ben fazla yirmi altı ile gidiyor. Böyle iş mi olur? Uç uç. Hop. Çarpmayalım. Bas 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 bas. yirmi beş yirmi altı senin içinde. O zaman sürerken de on ile on bir ile sürer. Ya da beş altı. O bilinmiyor. Ne haber inekler? Evet. Geldik eve. Şimdi tarla süreceğiz. Daha kolay süreceğiz. Şimdi uzaktan yapalım. Rahat yapalım. Hop. İsabetledik. Sakince gittik. sekizde gidiyor. Çok yavaş. Gitmiyor. Bas bas bas. Ya gitsene. Gidişine bak. Gidişe buysa ben bu traktörü satarım. Biçerle süreceğim ya tarlayı artık. Biçer daha hızlı sürer. Hop. Şuradan dönelim. Şuraya bir hemen girelim. Evet, burayı sürelim. Hemen ondan sonra şu küçük ince bir tane çizgi kalmış. Orayı alalım. Daha sonra hemen öbür taraflara geçelim. Hmm.
Traktörün izi de belli oluyor. Bu gidişle iki tarlayı bu bölüme yetiştiremeyecek. Lan dön. Evet. Hop. Stop. Şimdi şuraya bir girelim. Hop. İlk adımımızı attık. Otomatiğe vereceğim. Yoruldum ya. Ya da geri vazgeçtim. Para gidiyor. Ben bu şeye katlanırım. Yaklaştırırım iyice de. Ha. Şimdi sürerim. Dön. Hop. İyi bari bir tarla bitti sayılır. Yandan çekeyim. İnternete koysam motoru kimse almaz. Üstüne de yazacağım yirmi beşte gider ama otuz gösterir. Dönelim. Hadi bakayım. Tarlanın yarısından çoğu bitti. Şimdi o tarlayla hiç uğraşmayacağım. Sadece onu burayla uğraşacağım. Çünkü iki tarlayı birden çeviremem. İleri zamanlardaki çeviririm. Ama şimdi çevirmem. Ben çevirebilsem de çevirmem ki. Neye uğraşacağım? Son bir satır kalıyor. Şuralar almazsa bir de oralar kalıyor. Evet. Sıkıntı yok. Come on. Şurayı dönüp alalım. Daha sonra oraya girelim. Hop. Burayı yapalım. Ardından hemen dönüp şurayı da alalım. Bu tarla bitsin, hemen ekip geçelim. Bıktım ya. Yavaş yavaş gidiyor. Bir kere çarpma. Heh. Ucundan sıyırdı işte. İşte şöyle mesela yapsak olur mu acaba? Aldı. Aç. Hop.
Evet, burayı da alıyoruz. Evet, tarla bitiyor. Bitti. Hop, aç. Şimdi hemen git. Al mimzarı gel. Mimzar neredeydi? Oradaymış. Ay, ay, ay. Dön, yavaşla. Sakin ol. Sakin ol. Evet, bunu buraya çıkar. Gel şimdi, hop. Takamadık. Ama arkadaşlar bu video buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şurada bir TikTok ve Instagram var, takip etmeyi unutmayın. Başka videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.